Eskiden sabahları kahvaltı hazırlardın bana. Kıymetini bilememişim. Şimdi olsa canımı bile veririm onlar için. Ne oldu? Büşra?
Yani şimdi durduk yere can kaybı yaşamayalım değil mi?
Sen bir şey yemeyecek misin?
Gel lan buraya. Ne yapıyorsunuz orada? Sizi gidi hırsızlar sizi.
Ya yok amcacığım, ne hırsızlığı? Göz hakkı sadece.
Bak bir de göz hakkı diyor ya Rabbi. Ben size nasıl göstermem göz hakkı?
Sen kaç, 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 kaç.
Gelin ben size göz hakkı göster.
Yok amcacığım göz hakkı ya. Bir ona bir bana aldık başka.
Ben sana göz hakkını göstermez miyim ben sana? Yediniz ulan beni. Bir meyve yiyeceksiniz.
Buradan hiç çıkmasak ne olur?
<laughs> Peşimize düşerler.
Düşsünler. Dünyanın bütün dertleri onların olsun. Biz buradan hiç çıkmasak, sonsuza kadar sarılsak olmaz mı?
Olur mu?
Ama bak, yemek yemek, su içmek için çıkmak da yok.
Hmm.
Ne çabuk pes ettin hemen ya.
<laughs> Ben anladım seni.
Hı.
Aç kalalım, susuz kalalım diyorsun ama kusura bakma. Ben daha yaşayacağım.
Ya deminden bir dert yanan sen değil misin? Yok şöyle derdim var, yok böyle derdim var.
E var. Yapacak bir şey yok, yaşayacağız.
Yaşayıp ne yapacağız ki?
İşte hayatın çerini çöpünü ayıklayacağız. Patlayana kadar. Ha? <laughs>
Dur bir şişe daha vardı getireyim.
Hala içimde bir şey sanki umuda benziyor, bana unutma diyor, susuyorum, susuyorum.
Orada uzakta bir yerde artık zayıflayan bir ses bana vazgeçme diyor, duyuyorum, duyuyorum.
Bir rüya içinde ağır ve sessizce ince buz üstünde yürüyorum.
Gel.
Hayat daha kaç kere vurup, kaç kere kıracak, kaç kere yıkıp, kaç kere savuracak.
Kalbim daha kaç kere çarpıp, kaç kere duracak, kaç kere inanıp,
kaç kere unutacak. Hayat, hayat daha kaç kere vurup, kaç kere kıracak, kaç kere yıkıp, kaç kere unutacak.
Rüya içinde ağır ve sessizce ince buz üstünde yürüyorum. Önümde duvarlar, gözlerimde bağlar, alevler içinden geçiyorum.
Hayat daha kaç kere vurup, kaç kere kıracak, kaç kere yıkıp, kaç kere savuracak.